Herkese merhabalar. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi ve Misak-ı Milli kararlarıyla devam ediyoruz. Ve başlıyoruz. Amasya görüşmeleri Mustafa Kemal ile Salih Paşa arasında gerçekleşmişti. Bu görüşmelerde konuşulan en çok tartışılan konulardan bir tanesi meclisin açılmasına karar verilse de nereden açılacağı konusuydu. Atatürk İstanbul'da meclisi açmanın doğru olmadığını, meclisin orada baskıdan uzak bir şekilde çalışmasının imkansız olduğunu, o yüzden Anadolu'da bir yerde açılması gerektiğini söylemişti. Salih Paşa da bu kararı kabul ettireceğini söylemişti. Ama İstanbul'a vardığında Meclisi Mebusan'ın İstanbul dışında herhangi bir yerde açılmasının, dikkat, İstanbul dışında herhangi bir yerde açılmasının kanuni esasiye aykırı olduğunu, bu yüzden açılamayacağını söylüyorlar ve son Osmanlı Mebuslar Meclisi İstanbul'da on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde seçimlerden sonra açılıyor. Atatürk meclise gidecek vekillerle bir toplantı yapmıştı ve bu toplantıda Hüsrev Gerede'ye, dikkat, Hüsrev Gerede'ye Misak-ı Milli kararlarını veriyor. Ve diyor ki Hüsrev Gerede'ye, git bu kararları kime ver? Rauf Bey'e ver. Rauf Bey de bu kararları alıyor ve bunu Meclisi Mebusan'da kabul ettirmeye çalışıyor. Ve Atatürk ayrıca bu toplantıya, yani son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin toplantısına katılacak olan vekillerden kendisini meclis başkanı seçtirmesini istemişti. Artı mecliste müdafaa hukuk grubu kurulmasını istemişti. Fakat mecliste müdafaa hukuk grubu kurulamıyor. Onun yerine Felahı Vatan grubu kuruluyor. Çoğunlukta kalamıyor Müdafaa Hukuk grubu ama onlara destek vermiş olduğu Felahı Vatan grubu kuruluyor. Kendisinin başkan seçilmesini istemişti. Atatürk de başkan seçilemiyor. Onun yerine Erzurum vekili Celalettin Arif Bey seçiliyor ki kendisi de zaten Felahi Vatan grubunun vekillerindendir. Misak-ı Milli ya da Ahd-i Milli olarak da geçiyor. Kararlarına bakacak olduğumuzda altı maddedir. Çok değil. Bitirdikten sonra özellikleri üzerinde konuşacağız. Mondros Mütarekesi imzalandığı sırada birinci madde. Osmanlı Devleti'nin elinde olan sınırlar misak-ı milli sınırlarıdır. Türk ve Müslümanların yaşadığı yerler bir bütündür. Bakın, bir bütündür. Ayrılık kabul etmez. Zaten Sivas Kongresi'nin ve Erzurum Kongresi'nin kararı bu şekildeydi. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanmaz şeklindeydi.
Arap memleketlerinin durumu ise verecekleri serbest oylarla belirlenecektir. Yani diyor ki biz Arap memleketlerini kaybettik ama burada ne yapalım? Halk oylaması yapalım. Arap halkına soralım ne istiyorsunuz? Osmanlı'ya devam etmek mi? Yani Osmanlı'da kalmak mı? Ayrılmak mı istiyorsunuz diye soralım diyorlar. Halk oyuyla ana vatana katılan Elviye-i Selase üç il demek. Kars, Ardahan ve Batum için gerekirse yeniden halk oylaması yapılacaktır. Aslında biz üç ili Kars, Ardahan ve Batum'u Brest-Litovsk Antlaşması ile alıyoruz. Aldıktan sonra halk oylaması yapılıyor. Ee, Türkiye'ye geçiyor. Yani ya da Osmanlı'ya geçiyor. Gerekirse oradan tekrardan bir halk oylamasının yapılabileceği söyleniyor. Batı Trakya'nın durumu halkın serbestçe vereceği oylarla belirlenecektir. Biz Batı Trakya'yı Balkan Savaşları'yla kaybettik ama diyoruz ki gerekirse oranın durumunu da serbestçe oylar belirlesin diyoruz. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliği sağlandığı takdirde boğazların ticaret gemilerine açık olacağı söyleniyor. Ki bakın yüz yıla yakındır devam eden bir boğazlar problemi vardır Osmanlı Devleti'nin. Diyor ki boğazlar dünya ticaretine açık olsun. Ama istediğim ne? İstanbul'un, Marmara Denizi'nin, Çanakkale'nin güvenliğinin sağlanması. Azınlıklara verilecek haklar çok önemli bir madde. Azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerde yaşayan Müslümanlara verilen haklardan fazla olamaz. O haklar kadar olacaktır diyor. Yani diyor ki kardeşim ben azınlıkları bahane ederek iç işlerime karışılmasını istemiyorum. Sen bir Müslümana ne kadar hak veriyorsan ben de ona o kadar hak veririm deniyor. Siyasi ve adli mali gelişmemizin önündeki en büyük engel olan sınırlandırmalar ve kapitülasyonlar kaldırılacak. Bakın Osmanlı Devleti'nde ilk kapitülasyon konusu çok tartışılır. Hala net bir bilgi olmamakla birlikte e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde en geniş çaplı olarak veriliyor. Yani ilk bilinen kapitülasyon geniş çaplı olarak Kanuni Sultan Süleyman döneminde veriliyor. Daha sonraki süreçlerde ki Kanuni Sultan Süleyman verirken kendi ömrüyle kısıtlı olması kaydıyla verir. Daha sonraki padişahlar sürecinde yenileniyor ve Balkan e, Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'nde çok daha vahim bir hale geliyor. Osmanlı ekonomisi tamamen dışa bağlı hale gelirken sömürü haline geliyordu. İşte bunu engellemek istiyor. Yani artık Türk toprakları batılı devletlerin, sanayileşmiş devletlerin sömürgesi olmayacak. Bunu sağlayan benim siyasi, adli ve mali gelişmemi engelleyen kapitülasyonları, sınırlandırmaları artık kaldıracağım diyor.
Hocam altı madde. Ö S Y M bunu sorabilir sana. Aşağıdakilerden hangisi misak-ı milli kararlarından bahsedilmemiştir şeklinde. Bakınız burada ne yok? Manda ve himaye yok çocuklar. Çünkü manda ve himaye Sivas Kongresi'nde kesin olarak reddedilmiştir. Türkiye'nin öyle bir gündemi kesinlikle yoktur. Başkalarının himayesi altına hiçbir şekilde girmeyeceğimizi burada söylemiştik. Önemine baktığımızda milletin temel hak ve hürriyetleri ortaya konuyor. Her alanda bağımsızlık bilinci ulaşılmaya çalışılıyor. Ve diyor ki bağımsız olacağım arkadaş. Bağımsızlığıma engel olacak, bağımsızlığımı kısmen de olsa engelleyecek hiçbir anlaşmaya kesinlikle yokum. Tam bağımsızlık. Bağımsız bir Türk vatanının sınırları çiziliyor. Bakın Erzurum ve Sivas Kongresi'nde ulusal sınırlar içerisinde, milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz denmişti. Ama bunu sınırlar söylenmemişti. Misak-ı Milli'de Kars, Ardahan ve Batum'da halk oylamasının yapılacak denmesi artı e, Arap illerinin durumunun halk oylamasıyla belirlenecek olması, Batı Trakya'da gerekirse halk oylamasına gidilecek olması, artı Mondros Mütarekesi imzalandığı sırada Türk askerlerinin olan yerlerin isminin geçirilmesi ulusal sınırların da neresi olduğunun bir göstergesidir. Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan kararlar Meclis-i Mebusan tarafından kabul edilmiştir. Kapitülasyonlar, boğazlar, dış borçlar ve azınlık haklarının bağımsızlık ilkemizden hiçbir şekilde taviz vermeden çözüleceği belirtilmiştir. Ve Türk milletinin kabul edeceği barış anlaşmasının şartları ortaya konmuştur. Tabii bu şartları İtilaf devletlerinin basit bir şekilde kabul etmesini bekleyemeyiz. Zorluk çıkartıyorlar. İstemiyorlar zaten. Şok oluyorlar Türkler nasıl böyle bir karar kabul eder diye. Ve bunu tepki olarak, buna tepki olarak İstanbul'u on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde resmen işgal ediyorlar. O ve yirmi Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde de Meclisi Mebusan'ı dağıtıyorlar. Meclisi Mebusan dağıtıldıktan sonra bazı milletvekilleri sürgüne gönderilirken bazı milletvekilleri tutuklanıyor. Tabii ki bu durum Osmanlı Devleti'nin başkentinin işgal edilmesi, meclisinin dağıtılması anlamına geliyor. Halkın bu duruma tepki kalmasını asla bekleyemeyiz. Ama İtilaf devletleri gelebilecek tedbirleri engellemek ya da yumuşatmak amacıyla diyor ki işgaller kalıcı değil, geçicidir. Amacımız saltanat makamının gücünü korumaktır.
Anadolu'da bir isyan çıkarsa İstanbul'u Türklerin elinden alırız diyor. Yani diyor ki sen bu işgale karşı gelerek Anadolu'da bir isyan çıkartırsan alırım elinden İstanbul'u. Bunu kabul et diyor. Herkesin padişah ve İstanbul hükümetinin kararlarına uyması gerektiğini söylüyor. Son derece vahim. Kendi vatanınızı bile savunmanızı istemiyor. Tabii bu işgale tepki vermememiz beklenemez. Hemen tepki vermeye başlıyoruz. Bir defa öncelikle işgal bütün ülkede protesto ediliyor. Avrupa'nın başkentlerine protesto, e, işgali protesto eden telgraflar çekiliyor. İstanbul'daki milletvekili tutuklamalarına ve askeri tutuklamalara karşı Anadolu'da İtilaf devletlerinin askerlerini tutukluyoruz. Son derece kararlıyız. İstanbul'la bütün haberleşmeyi kesiyoruz. Zaten artık İstanbul'la haberleşeceğimiz ya da irtibat halinde olmamız gereken bir durum yok. İstanbul'dan ve Adana'dan Anadolu'ya yapılacak olan sevkiyatı engellemek için, bakın çok dikkat, sevkiyatı engellemek için Geyve Sakarya'dadır. Ulukışla Adana Aksaray arasındadır. Demir yollarına zarar veriyoruz. Tahrip ediyoruz ki buradan gem, e, ge, trenler geçemesin, sevkiyat olmasın diye. Anadolu'daki resmi ve özel bütün kuruluşların para ve kıymetli eşyaları İstanbul'a göndermelerini engelliyoruz. Çünkü artık orası başkent olmaktan neredeyse çıkmış, tamamen İngilizlerin ve Fransızların eline geçmiştir. Atatürk kaçabilen vekillerin Ankara'ya gelmesini istiyor. Bunu neden istiyor? Bunu istemesinin sebebi yeni meclisi Ankara'da açacağını söylemiş olması. Ve biliyorsunuz yeni meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da açılıyor. Seçimlerin yenileceğini zaten İstanbul işgalinden sonra hemen Atatürk yayınlamış olduğu bildiride ve çekmiş olduğu telgraflarda diyor ki kaçabilen vekiller İstanbul'a gel- Ankara'ya gelsinler, yeni vekil, yeni meclisi Ankara'da açacağız. İstanbul'dan Ankara'ya gelebilen vekillerin vekillik, yani mebusların vekillik haklı saklı kalacak, onlar vekil olacaklar. Ama aynı zamanda halka daha iyi hitap edebilmek için, milli iradeyi daha iyi yansıtmak için seçimleri yenileyeceğiz der. Ve seçimler yenilenir. yüz yirmi tane vekil seçilir bu seçimlerde. yüz yirmi vekilli yeni meclis Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü Cuma namazından sonra dualarla ve tepkilerle açılır. Bu yeni meclis olağanüstü yetkilerle donatılmış bir meclistir.
Unutmayın, olağanüstü yetkilerle donatılmış bir meclistir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan meclis yirmi dört Nisan önergesiyle karar alıyor. Almış olduğu bu kararlar aslında T B M M'nin nasıl çalışacağını bize gösteriyor. Diyor ki T B M M'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Yani İstanbul hükümeti, padişah bunlar T B M M'nin üzerinde değildir. Yani bizim adımıza karar veremez. Aslında diyor ki millet adına karar verme yetkisi T B M M'dir. En üst merci odur. Geçici bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Hükümeti de tanımıyoruz. Buradan çıkacak diyor. Meclisten çıkacak diyor. Padişah vekili yani sadrazam, bu makamların hepsi artık bitti diyor. Hükümeti kurmak zorunludur. Hükümet kuracağız diyor. Yürütmeyi bunlar yapacak diyor. Mecliste seçilecek, vekil olarak görevlendirecek bir kurul hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı lütfen dikkat. Meclis başkanı bu kurulun da başkanıdır. Bakın meclisten vekiller içerisinden bir kurul seçiyorsunuz. Bu kurulun bir başkanı var ama bu adam aynı zamanda meclis başkanı. Bu meclis hükümeti sistemidir. Meclis hükümeti sistemi. Hocam meclis hükümeti sistemi ne? Meclis hükümeti sistemi şu aslında. Yasama, yürütme ve yargı. Biz deriz ki demokratik devletlerde ayrıdır. Ayrı güçler tarafından temsil edilir. Bakın yasamanın başı kimdir? Meclis başkanı. Hükümetin başı kimdir? Eski sistemde Cumhurbaşkanlığındaki Bakanlar Kurulu, başbakan yani. Yargı zaten o tamamen ayrı. Ama burada ne yapıyorsunuz siz? Meclis başkanını aynı zamanda da hükümetin başı yapıyorsunuz. Yani güçler ayrılığı değil, güçler birliği var. Hocam güçler birliği iyi bir şey mi? Güçler birliği iyi bir şey değil. Ama o dönem savaş olduğu için hızlı bir şekilde karar almak, alınan kararları da hızlı bir şekilde uygulamak istediğiniz için böyle bir sistem istenmiştir. Mecliste toplanan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır. Bakın yine milli irade ve vatanın geleceği. Aslında vatanın geleceğine kim karar verecek diyor? Milli irade. T B M yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Söylediğim ise meclis hükümet sistemi. Padişah ve hilafetin durumu İtilaf devletlerinin baskısından kurtulduktan sonra meclisin vereceği karara göre belirlenecektir. Yani şunu diyor. Padişah ve hilafet durumu ne olacak? Buna kim karar verir diyor? Meclis karar verir diyor. Zaten ilk maddede ne demişti? T B M'nin üzerinde herhangi bir güç yok demişti.
Birinci T B M M'nin özelliklerine bakacak olduğumuzda yeni bir devletin kurulmasına öncülük eden bir savaş meclisidir. Kurucu meclistir yani. Farklı düşünceden birçok insanı ortak amaç. Hocam bu ortak amaç ne? Misak-ı milli ve vatanın kurtarılmasıdır. Çok renkli bir meclistir. Birçok siyasi fikirden, ideolojiden, düşünceden insanlar vardır. Ama aynı zamanda milli bir meclistir çocuklar. Dikkat, milli bir meclistir. Çünkü bu mecliste azınlıklar yoktur. T B M M'nin açılmasıyla heyeti temsiliyenin görevi de sona ermiştir. Buraya da dikkat. Bunu da sorabilirler size. Saltanatın kaldırılması inkılapçılığına örnektir. Hocam birinci meclis inkılap yaptı mı? Evet yaptı. Nedir o inkılap? Saltanatı kaldırdı. Milletvekillerini halk seçtiği için ulusal egemenlik ilkesiyle hareket etmiştir. Kurucu meclis olduğu için dedik bakın bir devlet kuruyor. Olağanüstü yetkilere sahip. Azınlık vekilleri olmadığı için dedim zaten ulusal milli bir meclistir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar görevine devam etmiştir. Buna birinci meclis diyoruz. bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte seçim kararı alınır ve birinci meclis görevine sonlandırmış olur. Peki hangi çalışmaları yaptı? Yaptığı çalışmalar önemli. Ö S Y M bunu sorabiliyor. Hiyaneti Vataniye Kanunu'nu çıkartıyor ve bu vatana ihanet edenleri İstiklal Mahkemelerinde yargılıyor. İstiklal Mahkemelerinde kuruyor. Yani T B M M, yani birinci T B M M hem yasama hem yürütme hem de yargı gücünü aynı anda kullanıyor. T B M M'ye karşı çıkan isyanları bastırıyor ki birazdan bu isyanlara değineceğiz. Düzenli orduyu kuruyor. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasını bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat Esasiye olarak da geçer. Esasiyeyi kabul ediyor. İstiklal Marşımızı kabul ediyor. Kurtuluş Savaşı dönemindeki anlaşmaları imzalıyor. Başkomutanlık yasasını çıkartıyor ki başkomutanlık yetkisini Atatürk'e devredecek. Kurtuluş Savaşı'nı kazanıyor. Saltanatı kaldırıyor. Birinci dönem Lozan görüşmelerini yapıyor. Yani şu çok dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Lozan'a heyeti gönderen T B, birinci T B M M'dir. Onaylayan ise ikinci T B M M'dir ona göre. Ve geldik T B M M'ye karşı çıkan isyanlar. Neden isyan çıktı? İstanbul hükümetinin halkın dini duygularını suistimal etmesi. Anadolu'daki halk Müslümandır ve T B M M kurulmuştur. Bazı insanların dini hassasiyeti olan bazı insanların dini duygularını kullanaraktan İstanbul hükümeti isyanlar çıkartıyor. Birazdan değineceğiz. İtilaf devletlerince kışkırtılan azınlıkların, bakın dikkat, azınlıklar burada da var. Ne yapmak istiyorlar? Bağımsız devlet kurmak istiyorlar. Damat Ferit'in çalışmaları ve Şeyhülislam'ın vermiş olduğu fetva. Zaten Damat Ferit İngiliz sever, İngiliz hayranı. Tamamen İngilizlere bağlı bir sadrazamımızdır. Onun çalışmaları var. T B M M'den nefret ediyor. Hatta Dürüzade Mehmet Efendi'den Şeyhülislam'ın vermiş olduğu fetva yani. Bir fetva alıyor. Ee, Anadolu'daki hareketin ile mücadele etmenin farz olduğunu, bunların işte üç beş tane hayalperest, düşmanca tavırları olan insanlar olduğunu söylüyor. Bu fetva da işin ilginci İngiliz uçaklarınca Anadolu'ya atılıyor çocuklar. Bazı Kuvayi Milliye Birliklerinin düzenli orduya katılmak istemeyerek isyan etmesi yine nedenlerimizden bazıları. İngilizlerin Boğazların her iki yakasına yerleşmek amacıyla ayaklanmaları desteklemesi. Niye istiyor bunu? Çünkü Boğazlardan serbestçe geçiş istiyor. Boğazların kendisinde kalmasını istiyor. Anadolu'daki bazı kişilerin as ve asker kaçaklarının otorite boşluğundan yararlanarak kendi çıkarlarına göre hareket etmesi de isyanların nedenleri olarak görüyoruz. İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin milli mücadeleyi dikkat padişah ve halifeye karşı yapıldığı şeklinde bir propagandası var. Bu da insanların T B M M'ye karşı isyan etmesinin yolunu açıyor. İstanbul hükümetinin milli mücadeleyi İttihatçı, ki İttihatçıları sevmiyorlar artık, bunu biliyorsunuz. Aynı zamanda Bolşevikçi. Bolşevikçi ne? Rusçu ya da ee, günümüz tabiriyle komünist yani <laughs> diyebiliriz. O şekilde gösteriyor. Bazı kişilerin Türklerin bağımsızlık inancını unutarak manda ve himayeyi desteklemesi de insanlarımızın sebepleri olaraktan karşımıza çıkıyor. Nedenler olarak karşımıza çıkıyor. Doğrudan İstanbul hükümetinin çıkardığı isyanlar var. Kuvayi İnzibatiye ya da Hilafet Ordusu ismi olan e, çıkmış çıkarmış olduğu isyan vardır. Boğazlar üzerinde hakimiyet kurmak isteyen İngiltere, Adapazarı ve Geyve'deki Hilafet Ordusu'na kurulmasına yardım etmiştir ve onlara destek vermiştir ki Kuvayi İnzibatiye zaten Damat Ferit Paşa'nın girişimleriyle kurulmuş bir ordudur. İzmit ve Geyve üzerindeki milli kuvay, e, milli kuvvetler yani Kuvayi Milliye birliklerimize saldırıyor. Fakat Ali Fuat Paşa'nın kontrol altında olan Kuvayi Milliye Birlikleri tarafından Kuvayi İnzibatiye mağlup ediliyor. Bu dönem biliyorsunuz T R T'de bir dizi var, Ya İstiklal Ya Ölüm diye, bu konuları aşağı yukarı işliyor. O diziyi bir kez olsun izlemeniz sizin açınızdan faydalı olacaktır. Güzel, heyecanlı bir dizi. Anzavur isyanı var. Bu isyan Ahmet Anzavur tarafından çıkartılıyor. Kuvayi Muhammediye diyor birliğinin ismine, yani Muhammed'in kuvvetleri demek. Manyas, Gönen, Susurluk, Biga, Uluabat çevresinde faaliyet gösteriyorlar. Halkın dini duygularını suistimal ediyorlar ve İngilizlerden de destek alıyorlar. Çerkez Ethem'e bağlı, dikkat, Çerkez Ethem. Ki zaten bu isyanların çoğunu bastıran da Çerkez Ethem'dir. Çerkez Ethem'e bağlı Kuvayi Seyyare. Kimin birliğinin ismiymiş? Çerkez Ethem'in birliğinin ismi. Kuvayi Seyyaresi tarafından isyan bastırılmıştır. Ahmet Anzavur isyanı. İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin kışkırtmasıyla çıkan, yani buradan doğrudan bir şeyleri yok da yapmış oldukları söylemler, çıkan haberler, kışkırtmalar bu isyanlara sebep oluyor. Bolu, Düzce, Hendek ve Adapazarı isyanı var. İngilizlerin Nisan bin dokuz yüz yirmide çıkardığı bu isyan Eylül'de bastırılıyor. Nerede? Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı. Yozgat ayaklanması var. Yozgat'taki Çapanoğlu ve Aynacıoğlu ailesi tarafından çıkartılmıştır. Bir deyim vardır. Bu işte bir Çapanoğlu var diye. O buradan geliyor çocuklar. Yozgat isyanından geliyor. Aile tarafından çıkartılan isyandır. Bu isyanı da yine Çerkez Ethem bastırmıştır. Afyon isyanı Çopur Musa tarafından çıkartılan bu isyan Kuvayi Milliye yenildikten sonra, yani Kuvayi Milliye bastırıyor bunu. Çopur Musa ise nereye sığınıyor? Yunanistan'a. Bizde vatan hainlerinin gittiği iki yer vardır. Bir Yunanistan, öbürü İngiltere'dir. Üçüncü bir şık var. Onu söylemiyorum. Siz zaten biliyorsunuz. Bir diğeri Konya isyanı. Delibaş Mehmet tarafından halkın din duyguları sömürülerek, sömürülerek çıkartılan isyandır. İsyanı Refet Bey bastırmıştır. Ayrıca Mardin Nusaybin'de Ali Batı, Bayburt'ta Şeyh Eşref, Erzincan'da Koçgiri, Urfa'da Milli Aşireti, Batman'da da Cemil Çeto ayaklanmaları çıkmıştır. Bu ayaklanmaların hepsi Kuvayi Milliye tarafından bastırılmıştır.
Bunu söyledik zaten. Geldik azınlıkların çıkarmış olduğu isyanlar. Kim var azınlık grup olarak? Ermeniler ve Rumlar var. Ermeniler Adana, Erzurum ve Kars civarında isyan ediyorlar. Amaçları ne? Doğuda bir Ermeni devleti kurmak. Rumlar ise Doğu Karadeniz, Ege bölgesi ve Trakya'da isyan ediyorlar. Amaçları ne? Yunan Krallığı'nı kırmak, kurmaktır. Yunan Krallığı'nı, Büyük Yunan Krallığı'nı kurmak amacıyla isyan ediyorlar. Ermenilerin isyanı Doğu cephesindeki başarılar sonucunda bitiyor ki zaten Ermenilere karşı kim mücadele ediyordu? Kazım Karabekir. Kime karşı? Ermenilere karşı. Ermenilere karşı mücadele ediyordu. Doğu Karadeniz'deki Rum isyanlarını ise dikkat, çok önemli bir isimdir. Giresunlu Topal Osman'a bağlı Kuvayi Milliye birlikleri bastırmıştır. Tabii Kuvayi Milliye bu isyan, isyanlara karşı çok önemli işler yaparken kendilerinden de bazı Kuvayi Milli birlikleri içerisinden de düzenli ordu kurulduktan sonra düzenli ordunun emir komuta zincirine girmeyi kabul etmeyerek isyan edenler de var. Kim bunlar? Demirci Mehmet Efe. Nerede isyan ediyor? Isparta ve civarında isyan ediyor. T B'nin kurduğu düzenli ordu isyanı kısa sürede bastırılıyor ve Demirci Mehmet Efe idam ediliyor. T B M M'yi çok uğraştıran bir isyan değildir. Çerkez Ethem isyanı ise T B M M'yi çok fazla uğraştırmıştır. İsyanların çoğunu bastırmasına rağmen kendisine verilen, düzenli ordu kurulduktan sonra kendisine verilen e, rütbeyi beğenmez, beğenmediği için isyan eder. Ve bu isyan T B M M'yi ve düzenli orduyu uzunca bir süre uğraştırır. T B M'nin, T B M'nin kurmuş olduğu düzenli ordunun Çerkez Ethem isyanıyla bastırmasından fırsat bilen, uğraşmasını fırsat bilen Yunan kuvvetleri, dikkat, Eskişehir ve Afyon hattına kadar ilerlemiştir. Onların ilerlemesi üzerine İsmet Paşa, dikkat, İsmet Paşa birinci İnönü Savaşı'nı kazanır. Durdurmayı başarır. İnönü mevkilerinde, Afyon civarında durdurmayı başarır. Birinci İnönü Savaşı'nı kazandıktan sonra da Çerkez Ethem'in isyanını bastırır. Çerkez Ethem nereye kaçmak durumunda kalır? Yunanistan'a kaçmak zorunda kalır. Çerkez Ethem milli mücadele için çok önemli bir insandır. Ama bu şekilde isyan etmesi ve Yunanistan'a sığınması beni çok derinden etkiliyor ve derinden yaralıyor. Keşke böyle bir durum olmasaydı.
Ayaklanmalara karşı T B M M tabii ki bir takım önlemler alıyor. Nedir bu önlemler? Bir, Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkartıyor. Yani bu isyanlara katılanların hepsi hain ilan ediliyor. Firarlar Kanunu çıkartıyor çünkü seferberlik ilan edilmiştir. Herkes askere katılmak durumunda, düzenli orduya katılmak durumundadır. Katılmayanlar firaridir ve suçludur. İstiklal Mahkemeleri kurulmuş. Bu suçlular, vatana ihanet edenler yargılanmıştır. Bazıları idam edilmiştir. İstanbul ile resmi haberleşmelerin tamamı kesilmiştir. Çünkü bazıları isyanları kim çıkarmıştı? İstanbul hükümeti çıkarmıştı. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi ismi önemliden karşı fetva alınıyor. Milli mücadelenin önemini içeren bir fetva alınıyor ki Rıfat Börekçi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı'dır. Damat Ferit vatan haini ilan edilmiştir. Anadolu Ajansı kurulmuştur. İtilaf devletlerinin ve İstanbul hükümetinin yanlış haberlerine, vermiş olduğu yanlış haberlerine karşı halkı doğru bilgilendirmek amacıyla kurulmuştur Anadolu Ajansı. Nerede? Ankara'da kurulmuştur. Öğüt, nasihat kurulları ya da heyetleri oluşturularak vatandaş milli mücadeleye yanlısı olmak şeklinde ikna edilmeye çalışılmıştır. Ayaklanmaların sonuçlarına baktığımızda ise ayaklanmalar boş yere insan, zaman, emek ve kaynak kaybına yol açıyor. Boş yere insanımız ölüyor. Zaman kaybediyoruz. Emek kaybediyoruz. Kaynak kaybediyoruz. Yani şu çocuklar, üç tane mermimiz var. Bu üç mermimizi Yunan işgalinde kullanmak gerekirken bir tanesini kendi kardeşimiz için ya da kendi soydaşımız için kullanmak zorunda kalıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın süreci uzuyor bu isyanlardan dolayı. Düzenli ordunun gerekliliği görülüyor. Önemli. Düşman dururken boş yere kardeş kanı akıyor çocuklar. Kardeş kanı dökülüyor. İsyanlar sırasında Yunan kuvvetleri ilerleme imkanı buluyor. Bugünkü dersimizi burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.